Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz biliyorsunuz mu? Benim arkadaşlar efsanevi karakterlerim yok. Bir tane Spike var. Diğerleri yok arkadaşlar. Amber olsun, Sandy olsun, Leon olsun, Crow olsun. Bunların hiçbiri yok arkadaşlar bende. Bugün bunları çıkartacağız. Ama arkadaşlar şöyle bir içerik yapacağız. 11 tane mega kutu açacağım. Her iki tane de bir eğer efsanevi karakter çıkmazsa kafamda yumurta kıracağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kafamda yumurta kıracağım. Bunu neden yapıyorum? Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Genelde böyle saçma sapan şeyler tutuyor. Aşırı saçma arkadaşlar. Kesinlikle yapmayın böyle bir şey. Gerçekten böyle bir şey olur mu ya? Kafamda yumurta kıracağım. Arkadaşlar şimdi 11 tane mega kutu açacağız. Eğer 3 tane de bir çıkmazsa bir tane yumurtayı kafamıza vuruyoruz arkadaşlar. Haydi bismillah deyip ilk mega kutumuzu açıyoruz. Lütfen çık. İlk de çık, kafama hiç vurmayayım. Çıkmadı. Abi çıkmadı. Arkadaşlar İnşallah hemen çıkar. Hiç kafamıza vurmayız. Hadi açıyorum. Bak böyle sallama taktiği var benim. Yine çıkmadı. Abi bir tane efsanevi karakter vermezse kafamıza yiyeceğiz şimdi. Arkadaşlar lütfen. Allah'ım lütfen, Allah'ım lütfen. Bak kafama yemek istemiyorum. Kafama yemek istemiyorum. Verdi. Verdi. Verdi, geliyor. Efsanevi karakter. <laughs> Yemin ediyorum sevinçten öldüm bak. Sevinçten öldüm. Hadi ver bir tane efsanevi karakter. Efsanevi karakter verirse hiç kafamıza yumurta vurmadan bu içerik biter abi. Bir tane efsanevi karakter vermesi yeterli. Hadi bir tane aksesuar verdi ya. Aksesuar verdi ya. Bir sürü aksesuarım var. İnsan efsanevi karakter verir. Arkadaşlar şöyle kulaklığı çıkarttım. Hatta kulaklığı uzaklaştırayım. Kafamda bir tane yumurta kıracağım. Gerçekten çok saçma bir şey. Kesinlikle yapmayın abi. Aşırı derecede saçma. Yumurtaya kıyamadığımdan da aslında 10 tane açacaktım. Her açmadığımda kafama vuracaktım. Hem çok fazla üstlerim batardı. Hem de saçma. Arkadaşlar ilk yumurtayı kafamda kırıyorum. İnşallah Allah affeder. İnşallah cringe olmamışızdır abi. Gerçekten çok cringe bir şey. Ama içerik abi. İzlenme için her şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Bunlar senin için. Hala videoya like atmadıysan ayıp sana. Hala videoya like atmadıysan ayıp. Şu an like atıyorsun. Bak senin için kafamda yumurta kırıyorum. Kırdım. Allah ağrıyor lan bu. Önce burada kırayım, ondan sonra kafamda kırayım. Oğlum kafam ağrıdı lan. Dur kırdım burada. Çatladı. Allah'ım affet ya, böyle saçma bir içerik yaptığım için. Allah'ım. Allah. Vallahi kırdım kafamda. Oğlum bu çok sulu lan. Allah. Dur lan. Her yer batacak. Allah. Oğlum.
Arkadaşlar ben 3 tane dedim ya, 5 tane açacağım. Her yer batıyor şu an. Allah. Gördünüz mü? Kırdım vallahi şu an. Anam anam bu çok suluymuş lan. Dur şöyle tutayım da ortalık batmasın. Allah, saçma sapan şeyler yapıyoruz. Annem beni öldürecek. Annem beni öldürecek. 5 tane açıyorum arkadaşlar. Şimdi fazla kırmayayım. Bak gerçekten annem beni öldürür. Bir tane daha geldi. Hadi efsanevi karakteri ver. Abi açmayalım. Yine aksesuar ya. Yine aksesuar. Arkadaşlar 5 tane açacağım. Yine çıkmazsa bir tane daha kafama vuracağım. Bu üçüncü çıkmadı. 4'ü açıyorum. Hadi ver. Aha yine geldi. Bak bu sefer efsanevi. Leon ver. Leon ver yoksa kafamıza bir tane daha yemek istemiyorum. Yıldız gücü verdi ya. Allah belanı ya. Arkadaşlar bir tane daha açıyorum. Eğer çıkmazsa yandık. Yandık. Annem beni öldürecek bak. Şu an kafamda duruyor arkadaşlar. Yere dökülmesin. Çünkü ortalık batar. Yanarız. Anam beni öldürür vallahi. Arkadaşlar bir tane daha kırıyorum. Şurada. Ama önce burada kıralım yoksa kafamız ağrıyor. Arkadaşlar bir tane daha kafamda kırdım. Allah. Anam anam bu çok fazla oldu. Bu çok fazla oldu. Allah. Arkadaşlar bu kalanların hepsini açacağım. Çıkmazsa bir tane daha kıracağım. 6 yazdı. Bir tane daha. Hadi efsanevi. Allah belanı versin. Aksesuar. 20 tane aksesuar çıktı. Yeter artık. Allah vallahi şeye düştü. Vallahi düştü arkadaşlar. Her yerim battı. Yeminle her yerim battı. Annem beni öldürecek. Yeminle annem öldürecek beni. Vallahi bitti. İçerik bitti ama bir tane daha kırmam lazım. Son bir tane bunu da kırıyorum. Hatta kırmıyorum çünkü şu an gördüğünüz gibi yumurtanın istilası altındayım. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Videoya like atmayı unutmayın. Bu kadar saçma bir şey yaptığım için yazıklar olsun bana. Gerçekten bu kadar saçma bir şey yapacağım, bu kadar saçma olacağını düşünmüyordum. Ben direkt duşa kaçıyorum. Üstüm de battı. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Videoya like at, kanala abone ol. Bay bay.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.